Merhaba, Karanlık İşler Atölyesi, Kurmaca İşler Senaryo Yazarlığı Atölyesi'nde birlikte çalışacağız. Peki olayımız nedir? Olay, e, yazacağımız sahnenin öncesine bir başlık atıyoruz. Kaçıncı sahne olduğu, burasının neresi olduğu, iç mekan mı, dış mekan mı, gündüz mü, gece mi diye. Mesela birinci sahne Ali ev, oturma odası, iç gün yazıyoruz veya ikinci sahne bahçe, dış gece yazıyoruz. Ama bunları hepsini büyük harfle yazıyoruz, tek satırda yazıyoruz, bold olacak, altı da çizili olacak. Daha sonra ne yapıyoruz? Mizansenle diyalogları yazacağız. Onları da şöyle düşünelim. Bir sayfa, sayfayı iki sütun halinde düşünelim. Mizansenler sola yazılacak, sağ tarafı da diyaloglar yazılacak. Ama isterseniz mizansenleri sadece solda tutmayabilirsiniz. Şöyle sağ sol blok da yapabilirsiniz. Olay bu. Bu bana yeter, ben gerisini hallederim diyorsanız o zaman sorun yok demektir. Ama şöyle bir şey var ki senaryo yazımı e, yaratıcılıkla tekniğin birleştiği bir noktada. İşte biz bu noktayı inceleyeceğiz. Bu noktayı ayrıntılaştıracağız ve çoğaltacağız. Bunu yaparken e, kafamızdaki düşünceleri paylaşacağız. E, isyanlarımızı, öfkelerimizi paylaşacağız. Yaşamdan öyküler çıkartacağız. Daha sonra bunu kurmaca öykü haline getireceğiz. Ama tabii bu da yeterli değil. Bunu nasıl doğru aktarırsak, nasıl iyi bir sahne yazarsak seyirci üzerinde etkisi daha güçlü olur. Veya düşündüklerimizi nasıl ifade edersek karşı tarafa da aynen o şekilde geçebilir. Bunlar üzerine tartışacağız, irdeleyeceğiz, alternatif şeyler düşüneceğiz ve çalışmanın sonunda da ortaya bir ürün çıkaracağız. Bu ürün, kendinizi bir senaryo grubunda çalışıyormuş gibi düşünün. Ortak bir öykü çıkartacağız. Bunun senaryosunu yazacağız. Daha sonra da Karanlık İşler Atölyesi'nin diğer bileşenleriyle birlikte bu ortak yazdığımız senaryoyu kısa film haline getireceğiz. Ne güzel işte.